Opel Corsa D serisi araçlarda dijital hız göstergesi yoktur. Ekrana bakarsanız arkadaşlar manuel bir göstergenin olduğunu görmekteyiz. Aracın dijital olarak hızını arabanın açılış ekranında görememekteyiz. Arkadaşlar aracın gizli özelliklerine girerek, gizli menüsüne girerek aracın dijital olarak hızını bu ekrandan, hemen şuradaki minik ekrandan görebilirsiniz. Bugün ben size dijital olarak hızın bu göstergede değil de radyo ekran göstergesinde nasıl gösterildiğini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar radyo ekranındaki bu göstergeye giriş yaparak ekran kadrajındaki hızımızı şu ekranda görebiliyoruz. Bu işlemi gerçekleştirmek için kontağımızı açıyoruz. Daha sonrasında ise buradaki işlem adımlarına dikkat ediniz. Radyoyu açıyoruz. Radyoyu açtım.
Bilginiz zannet.
Sesi kısıyorum arkadaşlar. Radyoyu açtıktan sonra setting tuşuna basıyorum. dört saniye bekliyorum. Bip sesi gelene kadar. Setting'e bastım. Bip sesi geldikten sonra F M tuşuna üç defa basıyorum. bir, iki, üç. Evet. Ekrana bakarsanız arkadaşlar radyo ekranında bol sıfırlı bir ekran görmektesiniz. Bu ekranda en solda yer alan, yani şuradaki en sonda yer alan ekran bizim dijital hız göstergemizdir. Yani manuel ekrandaki hızı bu ekranda yolculuk esnasında dijital olarak görebilirsiniz. Şu anda ben ekranı aktif ettiğim için arabayı çalıştırarak size bunu göstermek istiyorum. Aracı çalıştırdım. Hızım sıfır. Dolayısıyla ekranında da hızım sıfır. Hareket ediyorum. Aracım hareket edince hızın da dikkat edin arkadaşlar yavaş yavaş yükseldiğini, dijital manuel gösterge ile dijital göstergenin eş zamanlı çalıştığını görmektesiniz. Yine bu arkadaşlar geri geri giderken aktif oluyor mu onu da kontrol edelim. R'ye taktım aracımı ve geri geri doğru gidiyorum. Evet, geri geri giderken de, evet arkadaşlar geri geri giderken de bu ekrandan manuel hız göstergesini dijital ekrandan görebiliyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Opel Corsa D serisi diğer videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederim.